Şimdi bir düello atacağım. İki kere düşeceğim, bir kere de öleceğim. Ona yanıyorum. Atıyor mu lan? Atıyor mu lan? Atıyorum. Battı balık yan gider anasını satayım. Gülün anasını satayım. Gülmek iyidir. Oo bebeğim, hoş geldin anam. Yayın bitsin. Tövbe. Şimdi bir şey diyecektim de neyse. Sıkı takipçimsin. <laughs> Bir şey demeyeyim ben sana. <laughs> Aa, kim geldi lan? Okuyamadım da. Pardon. Hoş geldin kardeşim. Okuyamadım adını, kusura bakma. <laughs> Rat rat. Hadi bakalım. Bundan nasıl tokat yiyeceğiz? <laughs> Yayının adını şey yapacağım. Yayının adını şey yapacağım. Gelin <laughs> düşüş görün. Çok güzel öldüm. E oğlum ayıbı kayıbı başlatan sensin. Yataktan mataktan izliyorum diyorsun. Şimdi ben sana burada diyeceğim, yayını kapatınca geleceğim yanına diyecektim. Dilimden şey yaptım. Onu desem bunlar kusacak burada yayında. Ben biliyorum. Dikkatimi dağıtmayın benim. He, ben taktım Türk bayrağını. Taçkan sıçacağım amcanı ha. Valla.
Round two.
Ah aldı ya, maçı aldı, maçı aldım. Bir vuruş, o da bende bir vuruş. O da bende bir vuruş ya. O da bende bir vuruş. Hoş geldin Oprikoert.
Round three.
Bak aşağı atmaya çalışıyor ibne beni. Gaza geldim. Dağa taşa vuruyorum.
Round four.
Aaaa!
Round five.
Ya! Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh. Aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz. Bir toparlayayım. Ha, onu at Mert. <laughs> Adam şimdi sordu. Hangi birini anlatsınlar? Hangi birini anlatsınlar? Ya Ankara. Ankara Menu. Benim düşerek maç kaybetme gibi bir huyum var da. Ay. Ay. <laughs> Ne iki keresi lan. Sayamadım anasını satayım. Ya iyi de gidiyordum maçta ha valla. İki kere üst üste. <laughs> İki düşme artı bir. Oğlum düşmesem alıyorum zaten maçı ben. Benim düşme problemim var. Lütfen. <laughs> Ulan kulaklığı fırlattım ha. Kulaklığı yatağa fırlattım, yattım güldüm anasını satayım. Ne oldu burada? Kus, kusmuştur kesin chat. Ee, sandalyeden yok. Oyun, oyunda tepeden düşme. Sandalyeden nasıl düşeyim lan? Yanında şey var. Ben burada sandalyeden şey olarak düşsem. Yani istem dışı olarak düşsem bir kere bu chat'tekiler ölür. Yani ciddi manada topluca harakiri yaparlar gülmekten. Karın kasları patlar. Bu böyle bağırsak buradan böyle çıkar. Allah'tan oyundan düşüyoruz. Ya şu sandalye kırılsa şurada düşsem ben var ya. <laughs> Şu an olduğunu düşünebiliyor musunuz gençler? Çat diye yere yapışıyorum ben. Aman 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 Allah'tan aman aman evlerden ırak. Düşünmeyin. Düşünmeyin. Evlerden ırak, evlerden ırak aman. Evlerden ırak. Of.